Öldükten sonra bizlere ne olacağı, yüzyıllardır insanlarda merak uyandıran bir konudur. Dünyadaki her dinin öldüğümüzde ne olduğu ya da neler olacağı konusunda kendi inancı ve açıklaması var. Peki ya bugün size gerçek cevabı bulabileceğinizi söylesem? Cevap tabii ki Dolores Cannon'ın kuantum hipnoz tekniği adını verdiği ve araştırmaları için 50 yılını harcadığı sırda gizli. Dolores yıllar boyunca bu hipnoz tekniğini binlerce öğrencisine öğretti. Kuantum iyileştirme hipnoz tekniği yalnızca özel olarak eğitilmiş bir kişi tarafından uygulanabilir. Uygulayıcı sizi hipnotize etmeyi başardığında bilinçaltınız öne çıkarken bilinçli zihniniz veya egonuz bir adım geri çekilir. Hipnotize olma durumu gerçekleştiğinde hipnoterapistiniz sizin yüksek benliğinizle konuşabilir. Bu yüksek benlik her şeyi bilen ve evrensel bilince bağlı olan parçanızdır. Bir uygulayıcı ruhunuzun o kısmına bağlandığında ölüm deneyiminden geçebilir ve bilmek isteyeceğiniz her soruya cevap bulabilirsiniz. Peki gelelim o merak uyandıran soruya, öldükten sonra ne oluyor? Dünyada enkarne olmayı seçtiğimizde önceki yaşamlarımızı ve yüksek benliklerimizle olan bağlantılarımızı unuturuz. Hipnoz altındayken ölüm deneyimini yeniden yaşayan kişiler üşüdüklerini fakat acı hissetmediklerini belirtir ve vücudu terk etmenin hızlı ve zahmetsiz bir his olduğunu söyler. Bu ayrılış anında genellikle kendilerini gördüklerini ve ruhun bedenden ayrılma sırasında bedenlerine baktıklarını ifade ederler. Hatta bazıları ölmüş yakınlarının onları beklediğini bildirir. Bu deneyimler hayal değil, onlar için gerçeğin ta kendisidir. Bu arada insanların sık sık gördüğünü söylediği ışık da gerçektir. Ölüme yakın deneyim yaşayan kişiler her zaman ışığa doğru gitmedikleri için geri döndüklerini bildirir. Evet, her zaman bir seçim yaparsınız. Eğer hazır değilseniz gitmezsiniz. Ölüme hazır olduğunuzu kabul edip inandığınızda ancak o zaman o ışığa girersiniz. Peki nedir bu beyaz ışık? Beyaz ışık muazzam ve güçlü bir enerji kaynağıdır. Yüksek benliğimizin genellikle kaynak olarak bahsettiği şeydir. Bazıları bu enerjiyi Tanrı olarak adlandırabilir. Öldüğümüzde o ışıktan geçeriz ve bu muazzam enerji kaynağından geçtiğimizde ise gümüş kordonumuz kopar. Bu gümüş enerjisel kordon hayattayken ruhumuzu fiziksel bedenimize bağlayan şeydir. Kordon koptuğunda aynı vücuda geri dönmemiz mümkün olmaz. Her gece uyuduğumuzda ruhlarımız bedenlerimizden ayrılır. Vücudumuzun dinlenmeye ihtiyacı olsa da ruhlarımızın böyle bir ihtiyacı yoktur. Uyurken ruhlarımız maceralara atılır, ruh rehberlerimizle konuşabilir, sevdiklerimizi ziyaret edebilir ve hatta diğer gezegenlere ve boyutlara gidebilir. Uçma hayalleri veya garip maceralar gördüğünüzde bunlar yalnızca hayal gücünüzün ürünü değildir. Muhtemelen gerçekten deneyimlediğiniz bir şeyin anılarıdır.
Her sabah uyandığınızda bedenlerinize geri dönebilmeniz için gümüş kordonunuz yeniden sarılır. Dünyadaki zamanımızda öğrenmek ve büyümek için buradayız. Hatalar yaptığımızda bunların farkına varmalı ve ders çıkarmalıyız. Dünyaya bu zorlu gezegende duyguları ve sınırlamaları öğrenmek için geliyoruz. Eğer deneyimlerinizden henüz bir şey öğrenmeden, onu tamamlamadan ölürseniz, o zaman benzer dersleri farklı koşullar altında tekrar öğrenmek üzere yeni bir bedende dünyaya dönersiniz. Bu nedenle başımıza kötü şeyler gelse bile onlardan bir şey öğrendiğimiz sürece hayatın derslerinde önemli ilerlemeler kaydetmiş oluruz. Hepimiz sayısız ömür yaşadık ve hiçbir insan ruhu yeni değildir. Bir insan bedenine sahip olabilmek için birçok farklı yaşam formunda deneyimler yaşadık. Hayvanlar, bitkiler ve hatta cansız varlıklar olarak geçmiş hayatlarımız oldu. Bu tekniği uygulayan biriyle çalıştığınızda şimdiye kadar deneyimlediğiniz herhangi bir geçmiş yaşama erişebilirsiniz. Bu geçmiş yaşamın ne zaman ve nerede olduğu önemli değildir. Bazı insanlar hipnoz sırasında suya dalmanın nasıl bir şey olduğunu veya bir hayvan olmanın nasıl bir his olduğunu deneyimler. Örneğin bulutların üzerinde süzülen bir kartal olmanın ya da yuvasındaki yavrularına bakan bir kuş olmanın detaylarını anlatan insanlar olmuştur. Bunu deneyimlemenin ne kadar harika olacağını hayal edebiliyor musunuz? Hatta birkaç milyon yıl boyunca bir kaya olarak yaşamanın nasıl bir his olduğunu bile anlatanlar var. Yanınızda taşıdığınız kristaller bile bilinçli. Hipnoz altına girdiğinizde ne yaşayacağınızı asla tam olarak bilemezsiniz. Ne göreceğiniz tamamen yüksek benliğinizin size neyi göstermeyi seçtiğine bağlıdır. Yüksek benliğinizin size göstermeyi seçtiği şeyler genellikle öğrenmeniz gereken hayat dersleridir. Bu nedenle hayatınızın neden böyle olduğu konusunda kendinizi kaybolmuş veya kafanız karışmış hissediyorsanız, kuantum iyileştirme hipnoz tekniği genellikle nedenini anlamanın harika bir yoludur. Peki ölümden sonra ne olur? Ruh bedeni terk ettikten sonra nereye gider? Öldüğümüzde tünelden geçip ışığa ulaştıktan sonra büyük bir sevgiyle karşılaşırız. Cehennem diye bir şey yoktur. Cehennem insanlar tarafından yaratılmış bir kavramdır. İnsan hayatımızda hatalar yapmamıza izin verilir ve bu hatalar nedeniyle cezalandırılmayız. Bizi yargılamak için bekleyen bir tanrı da yoktur. Sonunda kendimizi biz yargılarız. Kendimizi nasıl yargıladığımız, daha sonra hangi dünyaya geri gideceğimizi belirler. Cennet ve cehennem kavramının olmadığını söylemiştik. Dolores Cannon'a göre öldükten sonra gidilecek astral boyutlar vardır. Bunlar gerçekliğimizi oluşturan sonsuz varoluş düzlemleridir.
Öldükten sonra gideceğimiz yer şu anki titreşim frekansımızla doğrudan ilişkilidir. Her öldüğümüzde yeni bir yere gider ve yeni bir bedende yaşarız. Dersimizi almadıysak aynı dersleri yeni bir biçimde yeniden yaşarız. Bu döngü ruhumuzun sürekli öğrenmesi ve gelişmesi için devam eder. Bu nedenle hayatınızdaki olayları ve deneyimleri anlamak ruhsal yolculuğunuzun önemli bir adımı olabilir. Şimdi bizi bekleyen astral boyutlara bir göz atalım. Alt astral düzlem bunlardan ilkidir. Bazen ruhlar toprağa bağlı kalabilir. Bunun birkaç nedeni vardır. Bazen ruhlar sadece inatçıdır veya bir sonraki yere gitmek istemezler. Ayrılmak istemiyorsanız gitmek zorunda değilsiniz. Kimse size yapmak istemediğiniz bir şeyi yaptıramaz, ölümde bile. Bazı ruhlar alt astral düzlemde kalır çünkü kafaları karışır veya öldüklerini henüz fark edemezler. Bu kişiler genellikle cinayet kurbanları, uyuşturucu bağımlıları, alkolikler veya akıl hastalığı nedeniyle uzun süre acı çekmiş insanlardır. Bu kişiler genellikle bedenlerine geri dönmeye çalışırlar ancak başaramazlar. Alt astral düzlem mevcut üç boyutlu gerçekliğimizin bir yansımasıdır. Bu nedenle kafanızı karıştırabilir. Alt astral düzlemde hiç kimsenin sıkışıp kalmadığına dikkat etmeniz önemlidir. Sonunda ruh alt astral düzlemi terk edebileceğini anlayacaktır. Bu olduğunda koruyucu meleklerinden biri onları bir sonraki yere götürmek için ortaya çıkar. Bazılarımız 4 veya 5 ruh rehberine sahip olabilir. Bu rehberler tüm hayatımız boyunca bize yardımcı olur ve geçmeye hazır olduğumuzda da bizimle tanışır. Çoğunlukla ölen bir sevilen veya akraba olabilir. Ancak sonuçta öldüğümüzde asla yalnız değiliz. Sırada orta astral düzlem var. Orta astral boyut birçok dinin cennet olarak kabul ettiği yere eşdeğer bir yerdir ve son derece güzeldir. Tıpkı cennette hayal ettiğiniz gibi renkler canlı ve parlaktır ve hoş bir müzik havayı doldurur. Sevdikleriniz ve evcil hayvanlarınız yanınızdadır. Dilerseniz burada kalmayı ve istediğiniz gibi yaşamayı tercih edebilirsiniz. Orta astral düzlemle ilgili tek sorun sonsuza dek sürmemesidir. Sonunda önceki yaşamınızı gözden geçirmeniz için ileriye doğru gideceksiniz. Orta astral düzlemde büyükler ve yükselmiş üstadlar vardır ve bunlar önceki yaşamımızın tamamını yeniden deneyimlememize yardımcı olur. Bu süreçte sadece kendi bakış açınızdan değil, her insanın ve etkileşimde bulunduğunuz her canlı varlığın bakış açısından olayları görürsünüz. Ölüm deneyiminin yaşam incelemesi adını verdiğimiz bu bölümü inanılmaz derecede nesneldir ve izlenmesi oldukça acı verici olabilir.
Eylemleriniz nedeniyle başkalarının ne gördüğünü ve hissettiğini deneyimleyeceksiniz. Tam olarak ne yaptığınızı ve o önceki yaşamdaki eylemlerinizin başkalarını nasıl etkilediğini göreceksiniz. Bu aşama karmanın devreye girdiği yerdir. Bu neyi öğrenmeniz gerektiğine karar verdiğimiz zamandır. Geçmişte ne yaptığımıza ve gelecekte neleri telafi etmemiz gerektiğine karar veririz. Sonraki aşamada bir sonraki ebeveyn grubumuzu seçeriz ve yaşamlarımızı buna göre planlarız ve kendimiz için planladığımız görevi yerine getirmek üzere dünyaya geri döneriz. Daha önce incittiğimiz ruhlarla bir sözleşme yaparız. Bazen roller tersine çevrilir, bazen de neredeyse tamamen aynı kalır. Mesele şu ki derslerimizi öğrenmek ve tekrar denemek için dünyaya geri döneriz. Sırada üst astral düzlem var. Bu boyut edinilen tüm bilgilerin bulunduğu yerdir. Bu düzlemde bilgelik tapınağı bulunur. Ayrıca burada bir de şifalı enerji tapınağı vardır. Çoğu zaman öldüğümüzde ruhlarımız şifalı enerji tapınağına getirilir. Burada yıkanır ve hayatlarımızın tüm kalıntılarından arınırız. Ancak şifa tapınağını ziyaret etmek için ölmenize gerek yoktur. Fiziksel formda enkarne olsak bile bedenlerimizi iyileştirmek için bu yere meditasyon yaparak veya astral seyahat ederek ulaşabiliriz. Bu kompleksin bir diğer bölümü de Goblen Odası adını verdiğimiz yerdir. Bu oda çok büyük ve devasa bir duvarda kilometrelerce uzanır. Goblenin içinde birçok iplik vardır ve her birimizin hayatlarımızı tasvir eden bir ipliği vardır. İplerimiz iç içe geçmiş durumdadır ve hepimiz bu şekilde birbirimize bağlıyızdır. Hepimiz iç içe geçmişiz ve hepimiz birbirimizi etkiliyoruz. Son olarak bir de kütüphane vardır. Burada bir vasi tarafından karşılanırsınız ve istediğiniz her şey hakkında soru sorabilir ve bilgi edinebilirsiniz. Bu kütüphane şimdiye kadar olmuş ve olacak her şeyin bilgisini içerir. Dilediğiniz bilgileri görüntüleyebilir ve edinebilirsiniz. Hepimiz nasıl öleceğimizi seçeriz. Bu bazılarına çılgınca bir kavram gibi gelse de ölümü buraya gelmeden çok önce planladık. Depremde, cinayetlerde ya da uykumuzda ölürken bedenlerimizden nasıl ayrılacağımızı hepimiz planladık. Bu bir yaptığımız planın parçasıdır. Yaşamlarımızda karşılaştığımız tüm olaylar öğrenmemiz gereken derslerle ilgilidir ve ölüm şeklimiz de bu derslerin bir parçasıdır. Sonuna dek bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone ol ve katıl butonlarını kullanmanızı rica ederiz.